Arkadaşlar merhabalar. Hatalı paralel park ve nasıl kurtaracağımızla ilgili bir video çekeceğim. Şimdi bu sağ sinyalimizi yakarsak daha iyi olur. İlk başlardaki 1 2 3 park yerinde sinyal yakmasak da sıkıntı olmaz ama böyle öne geliyorsak sinyal yakmamız daha doğru. Şimdi normalde buradaki dubayı hafif öne eğileceğiz başımızı. 10 numara dubamızı, bu şu an gördüğümüz dubayı, yani ucunu şöyle, ben şu an şöyle görüyorum hemen hemen. Kaybetsek de olur. Doğrusu kaybetsek de olur, böyle görsek de olur. Ama bazen şu hata yapılıyor. Önce onu göstereyim. Şimdi mesela ben kaybettim, çok gittim. Yani şöyle görüyordum, gittim. Bir karışa yakın daha fazla gittim. Hatta biraz daha fazla gideyim. Şimdi hatalı yapıyoruz. Yani çok gittim şu an. Geri vites tam sağ. Sol ayna. Burada ayna ayarı da önemli. Arabanın bu yan kısmını görmem gerekiyor. Dubaları karıştırmayacağım. Birinci dubam. İkinci dubam. Şimdi bir de görüyorsunuz çok yavaş geliyorum. Üçüncü dubanın az ucunu gördüm. Bunu boydan boya görmem gerekiyor. Şimdi airbag SRP yazım 1. 2 düz oldu. Şimdi ne hata yaptım ben? İlk duruş hatası yaptım. Gördüğünüz gibi bayağı bir yakın. Çok yakınız şu an dubaya. Şimdi normalde şuraya bire alıp durmam gerekiyordu. Ama ilk duruş hatalı olduğu için şu an ben kırsam ön tamponum gidip o dubaya çarpabiliyor. Ne yapacağım peki? Biraz daha fazla geçmem lazım ki, çünkü öne gitme hakkım yok. Biraz daha fazla geçtim. Şöyle hafif ucunu gördüm ama şurada olması gerekiyordu. Şuraya aldım şu an. Ayna ayarım var burada. Sağ aynamı seçtim. Aşağı doğru basıyorum. Bu hakkımız var. Durma hakkımız var. Biraz da böyle sola doğru. Kendime doğru şöyle tekerin siyah yanak kısmını görmem gerekiyor. Direksiyon hepsi sol oldu şimdi. Şimdi taşa yakın olabilir. Gördüğünüz gibi ön taraf şu an çok rahat kurtarıyor. Burayı kontrol etmem gerekiyor. Yakın olabiliyor bazen. Hiçbir sorun yok gördüğünüz gibi.
Şimdi bura tamamsa hipotenüs tekniğim vardı benim ön taraf. Ben bakış açımı ayarlayayım, sonra kamerayı tam göstereceğim. Şu an benim bakış açım tam şöyle. Siyah silecek demirin ucu, sarı tepeli şu gördüğümüz dubayı kesişti, dokundu, şöyle gördüm, durdum. Direksiyon toparlamamıza gerek yok. Zaten müfettiş problem olursa direksiyonu toparla der bize. Kesmiyorum, yine bakalım. Arka mesafem, yan mesafem, ön teker kısmı, ön taraf. Sondan bir daha anlatayım. En son şu sarı tepeli dubayı, siyahın ucunu sol gözümle baktığımda kesiştirdim. Kesinlikle ön tekerim her zaman sarıda kalır. Zaten ben bu aynamdan arka tekerimi görüyorum. Sarıda olduğunu gördüm. Taşı değmediğini gördüm. Arka boşluğum da çok net, çok rahat geçebileceğim pozisyonda. Sınavda aşağı inmemize gerek yok. Müfettişe parkım tamam dedik. Müfettiş çıkabilirsin dedi. Bire aldım. Sinyalimi hemen açtım. Sonra yan kontrolleri yapıyorum. Bu sinyali ilk yapmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü unutulabiliyor. Şimdi çoğu kimse buraya bakıyor çıkarken, yanlış. Önce ben buraya bakmam gerekiyor. Yan tarafa bakmam gerekiyor. Ondan sonra oraya böyle bakabilirim. Çıkarken vites hakkım serbest ama şu an değme ihtimalim olmadığı için ben kullanmayacağım. Bir daha bakıyorum. Yan taraf şu an kör noktada. Aynam kör noktada. Onun için mutlaka böyle dönüp omuz üstü dediğimiz bakış yapacağım. Bak o araba buradan gözükmüyor gördüğünüz gibi. Döndüm, omuz üstü bakışımı yaptım. Gelen yok. Yine bakabilirsiniz, gördüğünüz gibi değmedi. Şimdi çıkınca da şöyle toparlarsam çok sola doğru açılmış olmam. Yine kontrol ettim. Çıkışımı yaptım. Gördüğünüz gibi dar çıktım. Çok dar çıkınca da bu dubalar çarpabilir. Çok dar da çıkmayacağım. Müfettişlerimi alırım sınavda. Devam edebilirsin der müfettişim. Sol sinyalimi veririm. Kavşağımdan sola döner devam ederim. Başarılar.